Merhaba, PEN Türkiye Merkezi Zoom toplantılarına bugün Maske, Kod Adı Maske dergisiyle devam ediyoruz. Daha doğrusu dergilerle söyleşimizin ilkini Maske dergisiyle gerçekleştiriyoruz. Maske dergisini yayımlayanlar Turgay Kantürk, Enver Topaloğlu arkadaşlarımız, Ender Emiroğlu arkadaşımız da daha önceki sayılarında yer almış fakat şimdi yok. Bugün Turgay ve Enver'le konuşacağız. Turgay Kantürk'ten kısaca söz etmek istiyorum. 61 İstanbul doğumlu, Mimar Sinan Tiyatro Bölümü Oyunculuk Ana Sanat dalından mezun. Şu anda Bakırköy Belediyesi'nin sanat yönetmenisin bildiğim kadarıyla tiyatrosunun. Evet.
Evet.
Bakırköy Belediyesi Tiyatrosu'nun sanat yönetmenliğini yapıyorsun Turgay.
Tabii pandemi koşulları dolayısıyla hiçbir şey yapamıyoruz.
Tabii yani bu pandemi koşulları değil ama tabii, evet.
O bir ünvan olarak duruyor.
Tabii, evet. Dursun, az kaldı. İlk şiiri 1981'de Oluşum dergisinde çıkmış, Ankara'da yayımlanan.
Umuyorum.
Sonra pek çok dergide yayınlıyor. Turgay'la buradan tabii unutmuşum aslında. O da Hürriyet Gösterim dergisinin yarışmasında ikinci olmuş 83'te. Ben de 80 ya da 81'de ikinci olmuştum. Ve şair dediğin ikinci olur zaten. <laughs> Ben de ikinci oldum, sen de ikinci oldun. Tabii şairde ikincilik yakışır, birincilik değil.
Evet.
Sonra ilk kitabı İlk Gibi Son. O artık o da Turgay'ın en sevilen kitaplarından birisi. Hem kendisi hem adı. Sonra çeşitli baskılar yaptı. Siyah Eşya, Ay için Küçük Şeyler, Şenol Yorozlu'nun desenleriyle. Bu arada Turgay tabii hep böyle çok iyi şeylerle de çalıştı. Ressamlar, aynı zamanda tasarımcılarla çalıştı ve çalışıyor. Bunlardan birisi Şenol Yorozlu arkadaşımız. Çok sevdiğimiz, çok önemli bir ressam arkadaşımız. Öteki Sahne, Göl Felaketleri, İbrahim Çiftçioğlu yine sevdiğimiz ressam ve tasarımcı Savaş Çekiç arkadaşımız da alfabe meleğini yaptı. Ben saklıyorum hala onu. Bende şöyle kocaman bir alfabe meleği var. Böyle saklamalık işler yaptı.
Nereye koyacağımızı bilemediğimiz bir alfabe meleğimiz
Alt kata koydum. Orası geniş.
var.
<laughs> Büyük şey. Alt kata koyuyoruz.
<laughs>
Tuzak kitap, Hayat Siyah, Ölüm Beyaz. Küçük öyküler yayınladı. Onu da okudum. Aslında senin her şeyini okumuşum ben Turgay.
Okudukça programını sundu, hatırlıyorum uzun uzun.
Ben de seni özledim.
Evet, sonra denemelerini yayınladı. Övgüler kitabı ve işte geldik şimdi Kod Adı Maske'ye. Onu da Enver Topaloğlu ile birlikte hazırlıyor.
Evet.
Ona geçmeden önce Enver'in de yaşam öyküsünü buradan size okuyacağım. Evet. Hemen şuradan aktarıyorum. Evet, Enver de defterde yayınladığı, başka dergilerde yayınladığı ilk kitabı Yakamoz ve Tebessüm hatırlıyorum. Onun üzerine yazı yazmıştım. Hatta sanıyorum ilk yazıyı da ben yazmıştım. Cumhuriyet Kitap Eki'nde. Rahmetli arkadaşımız Cenk Koyuncu'nun da Otoben içinde ilk yazıyı yazmıştım. Cumhuriyet Kitap'ta. Çünkü aynı ekiptik. Yani Turgay, işte Cenk eskiden Kadıköy'deyken. Evet, Cumartesi Şiir Dergisi'ni yayınladın ve bu çok öncü bir ataktı. O yıllarda daha insanların böyle bir internet, oradan şiir dergisi yayınlamak falan bilmediği zamanlarda sen hem adı güzel hem kendisi güzel Cumartesi'ni yayınladın. 65 sayı yayınlamışsın Enver onu. Kristal Kral, Divane, Aşk Kayıtları, Nazire Gidene Kadar. Şimdi Gazete Duvar'da şiir yazıları yazıyor. Şiir üstüne, kitaplar üstüne deyimler yazıyor. Birlikte Kod Adı Maske 2021'i hazırlıyorlar. Bu arada tabii Turgay'ın hazırladığı ve yayıncılık yaptığı başka No 27 yayıncılık var. Bizim kitaplarımızı çok güzel bastılar. Küçük böyle sağ olsun. Eskiz dergisini çıkardı. Çok önemli bir dergi o da tasarımıyla. No dergisi.
Ongan.
Bir de şimdi maskeyi çıkarıyorlar. Evet, şimdi maske üzerine konuşuyoruz. İki sayı çıktı. Hem basılı olarak çıkıyor hem de online olarak var değil mi Turgay Dergi?
Asıl online olarak var. Biz 20 adet kendimize beşer tane, 4 kişi tasarımcı dahil, Savaş Çekiç dahil beşer tane kendimize basıyoruz. Koleksiyon olması için dilersek de bu beşer hakkımızın dörder tanesini, bir tanesini kendimizde saklamak koşuluyla arkadaşlarımıza hediye ediyoruz. Erken gelen kapıyor.
Peki şiiri yayınlanana veriyor musunuz?
Yani daha çok online bir dergi. Efendim?
Şiirleri yayınlanana bir tane veriyor musunuz? Benim şiirim yayınlandı. Bana bir tane verecek misiniz?
Sana bir tane vereceğiz tabii. İkinci
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Peki 20 tane basmak nasıl bir şey?
sayıdan bir tane vereceğiz.
Bu şey de değil mi?
Birinci sayıdan kalmadı.
İşte benimki de yeni sayıda çıkmıştı. Neyse, çok güzel bir sayı oldu. O yüzden de demek ki böyle kalmamış olsun.
Asıl amacımız zaten PDF dergi olarak yürütmek.
Evet.
Amacımız buydu zaten.
Ve bunu daha sonra gazete Duvar üstünden yayınlamayı öngördük ve onlar da bunu çok hoş karşıladılar. Oradan yayınladık ve ilk sayı inanılmaz bir rakam, 10.000 kişiye ulaştı. Yani bu bir şiir dergisi için, ilk sayısı da 160 küsur sayfa bir dergi, bir şiir dergisi için olağanüstü bir rakam.
Çok güzel.
İndirme ve oradan okunma sayısı bu. Yaklaşık 2,5 ayda bu sayıya ulaştı. Bu sayının 1/3'ü bile gerçekten dergiyi tüketmiş olsa şiir için müthiş bir rakam. Yolculuğumuza şimdilik gazete Duvar üstünden devam ediyoruz ama bu işin faili, suçlusu tabii ki tahmin edebileceğiniz gibi Enver. Yani cumartesi pratiğini özlediği için
Bence birden fazla, bence burada bir organize suç <laughs> şebekesiyle karşı karşıyayız. <laughs> Organize şiir şebekesi demek daha doğrusu.
haftada bir telefon açıp Turgay dergi yapalım, Turgay dergi yapalım derken bombayı benim kucağıma bıraktı.
Evet, çünkü yani Enver, evet, Enver Gazete Duvar üzerinden, sen zaten bu işlere meyyal bir adamsın. Hani burada birbirimizi şey yapmayalım. Bir de Savaş Çekiç var. Adama zaten hani <laughs> şöyle bir şey göster hemen tasarlıyor yani, kitap olsun bilmem ne olsun. Bir de öyle bir şey var. Bence hepinizin başının altından çıkmış. Dediğim gibi organize şiir şebekesi. Güzel yani. <laughs>
Ama çıbanın başı Enver yani, söyleyeyim.
Elebaşı.
Yoksa ben de evimde sakin sakin oturuyordum yani.
Evet. Ama sen de bu işlerden çok heyecanlanırsın. Hatırlıyorum şeydeyken, No 27, Cihangir'deyken Savaş'ın dükkanı, yani çok sık uğramazdım ama oraya uğradığım zaman da sürekli senin işler, işte Savaş'ın başka böyle işleri filan, oyunlu işler hep devam ederdi.
Evet, tabii.
Hani sormayayım diyorum ama niye bu dönemde çıkardınız bu dergiyi ve niye adını Maske koydunuz diye biraz garip bir soru sorayım.
Ya neredeyse seninle olan arkadaşlığımız kadar eski Savaş'la da olan arkadaşlığım. 30 senelik bir arkadaşlık ve 30 senedir yani bu heyecanımızı hep taze tuttuğumuz bir alan.
Evet, tabii Savaş'ın yani kapak tasarımcısı olarak da Türkiye'de şahane kapaklar yapıyor, devam ediyor. Birkaç isimden birisi kendi, diğer tasarımları da öyle. Hep birbirinizi taze tutuyorsunuz aslında. Bu işler karşılıklı yani, tazelik hani tek taraflı değil. Sen şiirle, işte öbürü başka yazıyla, o tasarımla falan tazelik karşılıklı.
Evet, evet.
Peki, çok abes bir soru olmazsa sorayım, hani böyle adettendir diye. Niye maske, niye şimdi? <laughs> Enver de yanıt verebilir. Evet, Enver yanıt.
Ona Enver cevap versin.
Evet, Enver. Ses gelmiyor.
Sesi açabilir misin?
Duyuyor musunuz?
Sesin Ha, şimdi açtım.
Evet.
Şimdi,
Niye maske, niye şimdi diye abes bir soru sorayım dedim.
tamam. Tamam. Ya önce teşekkür ederim. Kod Adı Maske 2021 konuşmak için böyle bir organizasyon düzenlediğiniz için.
Sağ olasın, biz teşekkür ederiz.
Kod Adı Maske yani aslında Turgay yanıtladı. Ben şeyi söyledim, Turgay bir dergi yapalım dedim ama ondan sonrasını Turgay üzerine alındı ve büyük ölçüde onun öncülüğüyle gerçekleşti. Tabii işin tasarım boyutunda Savaş Çekici'nin çok emeği oldu. Niye böyle bir dergi yapmayı düşündük? Ben Turgay'a kafamdakini anlatırken şunu söylemiştim. Pandemi şartlarında herkes şiir yazıyor ama yeteri kadar yayınlamıyor. Biz öyle bir dergi tasarlayalım ki birden çok şiir yayınlayalım şairlerden. Şairlerin birbirlerinin ne yaptığını da görsünler, birbirlerinin ne yaptığından haberi olsun. Bir tür birbirleriyle iletişim gerçekleşsin. Dergi de bir delta olsun diye düşünüyordum. Turgay'a anlattığımda Turgay işin külfetini bildiği için tabii önce nasıl olacağı konusunu uzun uzun tartıp ama sonuçta beklediğimizden daha hızlı biçimde ikna oldu ve dolayısıyla herkesten daha fazla, herkes diyorum çünkü Ender Emiroğlu da vardı birinci sayı ve ikinci sayıda, bizden çok daha hızlı biçimde sürece katıldı ve üstlendi süreci.
Evet. Tabii mesela benden şiiri o istemişti. Evet, Ender istemişti. İkinci sayı için. Tabii.
O aramızdaki o görev dağılımında Ender kendi talep ettiği, ilişki kurmak istediği insanları seçti. Onun için bazı
Tabii canım, öyledir. Evet, herkes yani.
insanları aradı. Bu arada derginin basılmış halini de göstereyim.
Tabii tabii. Evet ya, onu görelim bari.
Çok güzel.
<chuckles> Kapağı bir gösterir misin tekrar?
Bu birinci sayı.
Evet. Bir mi bu? Evet.
Bu bir.
Evet.
Ben de göreceğim böylece.
Sen görmedin mi?
Hayır, ben görmedim, işte pandemi şartları.
<chuckles>
Ona Henüz ulaşmadı.
Ve Enver'e birer tane ayırın benim kontenjandan.
<laughs>
Ben İstanbul'a gelmek için bahane olsun diye bekliyorum.
Sana birinci sayıdan bir kontenjan ayırır.
Evet. <laughs> Peki yalnızca şiir mi yayınlıyorsunuz?
Şiir eksenli her şey.
Şiir eksenli her şey ama şeyler de var tabii arada, desenler, resimler, çizgiler değil mi?
Evet ama o da şiir eksenli. Yine görsel şiirler var.
Görsel şiirler var.
Resim şiirleri var. Yani merkez hep şiir. Mesela günlük var. Şairin günlüğü ikinci sayıda.
Tabii. Peki her sayının belli bir, Enver, her sayının belli bir teması olacak mı ya da oluyor mu? Yani her iki sayı var. Şimdi üçüncü tematik mi yapıyorsunuz yoksa değil mi?
Yani önceki sayıda da bu sayıda da bir dosyamız vardı. Büyük ihtimalle bundan sonraki sayılarda da dosyaları devam ettireceğiz. İkinci sayıdaki dosya konumuz görüş mesafesi başlığıyla Edip Cansever'di. Edip Cansever'in değişik açılardan yorumlanmasıydı. İşte Edip Cansever'in kalemi, Edip Cansever'in defteri, Edip Cansever'in kitabı gibi arkadaşlarımız yazdılar. Sabahattin Umutlu, Altay Ömer Erdoğan, Erkan Karakiraz ve Ersun Çıplak yazdılar.
İzmir sayfası. <laughs>
Yok, hayır değil. Yok, tayfa yok. Hatta
Ya şaka yapıyorum. Tabii canım, İzmir'den olduğu için o yüzden diyorum. Yok tabii ki.
Kod Adı maskeyi tayfa değil de bir şiir deltası olmasını, farklı anlayışların, farklı kuşakların, farklı eğilimlerin bir arada toplanabildiği bir delta olsun istedik.
Tabii ki.
Tabii belirli ilkeler çerçevesinde. O yüzden hani görsel şiir de var, lirik şiir de var. Böyle bir yelpazeye ihtiyaç olduğunu da düşündük açıkçası.
İlk sayının dosya konusu neydi?
Hele bu dönemde tabii ki.
Ha?
İlk sayının dosya konusu şiir yayıncılığıydı.
Şiir yayıncılığıydı. Peki şiir önemli bir şey.
Şiir yayıncılığı ve dernekler.
Evet, şiir yayıncılığı. Evet, ne yani mesela son bu şey dönemindeki, pandemi dönemindeki şiir yayıncılığı.
Orada sorularımız vardı. Şiir yayıncılığı yapan, dergicilik yapan ya da yazar örgütlerinde çalışan arkadaşlarımız vardı.
Evet. Hı.
Onlara sorular sorduk. Şiir yayıncılığı ile ilgili bir dosyaydı o. Bu ikinci sayıda da dediğimiz gibi Edip Cansever vardı.
Nasıl bir sonuç çıktı?
Meselesine, kalabalığa ve çeşitli şiir anlayışlarının temsil edilmesine bir dönmek istiyorum Haydar, izin verirsen.
Yani siz ne düşünüyorsunuz? Şiir yayıncılığı. Evet, tabii.
Buyurun.
Şöyle bir eleştiri var. Bu dergide herkes var diye bir eleştiri var. Ama bu bizim tam da istediğimiz şeydi.
Öyle mi?
Hemen hemen herkesin bir çatı altında önce bir birleşmesi, bir mutabakat oluşturmak ve ondan sonra farklı yollara tekrar gitmek.
Nasıl eleştiri bu?
Yani bu pandemi dönemini birlikte atlatmak da bu derginin amaçlarından biri. Şiir anlayışları farklı olsa da şiire karşı anlayışları yakın olan insanları bir araya getirmek gibi bir hedef vardı.
Şiire karşı anlayışlı.
Bu hedef de bence şiir için önemli bir hedef. Evet. <laughs>
Evet, çünkü yani sonuç olarak tam benim de zaten kişisel düşüncem de böyledir. Herkesin bir arada olduğu yapılardır, dergilerdir, derneklerdir, anlayışlardır. O yüzden bana uzak değil ama yani tabii kimlerin eleştirdiğini bilmiyorum, niye eleştirdiklerini bilmiyorum. Ayrıca memlekette kadro dergileri de çıkıyor zaten. O da gereklilik. Evet, insanlar üç kişi bir araya gelir. Şiir dergisi de öyle oluyor işte.
Evet.
Evet, bizim düşüncemiz var ama böyle dergiler de vardır. Yani biz Üç Çiçek dergisini çıkarırken de 83 senesinde, 1983'te o zaman daha da çok ihtiyaç vardı. Herkes vardı. Üstelik siyasi görüşler olarak da farklı insanlar da vardı 83 senesi darbeden sonra. Bu çok güzel, çok doğal bir anlayış.
Evet.
Şimdi tam salgın dönemi. Yani insanların en çok birbirini şiir üzerinden de olsa yakın durmak istediği dönemler. Bundan doğal ne olabilir? Yani bir şairin de bunu en çok anlayacak kişi bir şairdir.
Yani bu amacımıza da yaklaştığımızı düşünüyorum.
Evet.
Evet.
İkinci sayıda gördüğüm kadarıyla, yani şöyle bir karıştırdım.
Şimdi bir yani herkes bir anda herkesin olduğu yerde herkes olmak istiyor ya.
Bayağı kapsamlı ikinci sayı. Evet. İyi bir şey değil mi bu?
18 tane şiir var. Hı?
Evet. İyi bir şey işte. Yani herkesin olduğu yerde olmak.
50 tane şair var. Yani bir sürü çeviri var. Başka bir şiir ufku açmak, herkesi bir arada tutmak amacımız bu geçiş döneminde.
Evet. Bence çok iyi etmişsiniz.
Maskenin fonksiyonu da bu olacak bence.
Bence çok renkli, çok zengin bir şey çıkmış ortaya. Gerçekten hem anlayışlar olarak, hem dönemler, hem kuşaklar olarak. Böylece hem bir arada herkes birbirini görüyor, farklılıklarını görüyor, benzerliklerini görüyor. Hem oradan bir eleştiri zemini doğuyor. Yani belli şeyler, hani görüş mesafesi diyorsun ya, tam bir aslında görüş mesafesi sağlamış olmuşsunuz.
Evet.
Bence iyi bir şey. Bundan sonra zaten öyle sürdürürsünüz sanıyorum. Üçüncü sayıyı ne zaman hazırlamayı düşünüyorsunuz?
Dediğin gibi Enver, sen cevap ver istersen.
Tabii Enver.
Üçüncü sayıyı ne zaman hazırlamayı düşünüyoruz?
Evet. Hazırlıyor musunuz?
Dergi mevsimlik olduğu için ya ilk sayımız 15 Şubat'ta çıktı. İkinci sayımız 15 Mayıs'ta. Gazete Duvar üzerinden ulaşılabiliyor.
Hı hı. Tabii.
Bu bilgileri de verelim yani izleyenler açısından.
Tabii tabii.
Dolayısıyla üçüncü sayımız takip eden 3 ay sonrasında çıkacak.
Sonra çıkacak.
Efendim?
Size nasıl ulaşıyorlar?
Ağustos 15'te.
Yani şey üzerinden, e-mail üzerinden ulaşıyorlar değil mi?
Efendim?
Şiir ya da ürün göndermek isteyenler sizin e-posta adresinizden ulaşıyor.
Elbette, elbette, elbette,
Evet ama
Tabii.
elbette.
daha çok biz birlikte olmak istediğimiz arkadaşları, şairleri konuk etmek istediklerimizi biz davet ediyoruz.
İstediklerinizi.
Önceliğimiz bu. Evet.
Ama zaten Halil İbrahim sofrası gibi kalabalık yani.
İstediklerimiz derken bu geniş bir temsil alanı oluşturmak istiyoruz. Her anlayışın temsil edilmesini istiyoruz zaten. Her grubun, her anlayışın aramızda var gördüğünüz gibi. Daha lirik noktadan gelenler var. Etnik kökenleri olan de bir alanız aynı zamanda. Her alanın temsil bulduğu bir zemin yaratmaya çalışıyoruz. Ağustos hedeflediğimiz tarih o.
Tabii zaten tam da buyur.
Bir şey daha var, onu da
Evet Enver.
pardon araya girdim. Ay, şunu da herhalde şunu da herhalde söylememiz gerekiyor.
Yok yok lütfen siz konuşun.
Kod Adı Maske ücretsiz dağıtılan ya da ulaşılabilen bir dergi. Yani bunun da yayıncılık açısından önemli olduğunu düşünüyoruz. İkincisi de yeni yayıncılık anlayışına öncülük ettiğini düşünüyoruz. Yani basılı kitaplar, basılı dergiler var ama sanki gelecekte artık yayıncılığın dijital ortamda gerçekleşeceğini, Kod Adı Maske'nin de bunun aslında nasıl yapılabileceği ne örnek oluşturduğunu düşünüyoruz. Oradaki imkanı değerlendirmek ve o imkandan yeni bir ufuk açmak açısından da önemli bir adım olduğunu söylemek gerektiği kanısındayım.
Tabii, çok iyi. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Yani PDF'lerini gördüğüm işte şeyden, ikisinin de Kod Adı Maske'nin. Orada tam da Turgay'ın ve senin de söylediğin gibi Enver, ben de onu Halil İbrahim sofrası gibi olmuş. Yani çok bereketli, çok zengin, çok verimli olmuş. Hani Halil İbrahim sofrası derler ya, o yüzden hani temsil alanı filan açısından.
Evet.
O yüzden hem göz doyurucu, hem gönül doyurucu, hem karın doyurucu, hem zihin doyurucu, işte doyurucu olmuş ziyadesiyle. O yüzden sizin ikinizin de, Ender'in de elinize sağlık, üçünüzün de teşekkürler. Ayrıca bu şey Enver'in söylediği yeni bir yayıncılık anlayışı, dijital yayıncılık anlayışının özellikle bir gazete üzerinden olması, dijital bir gazete üzerinden, gazete duvar üzerinden olması da ilginç bir şey. Yani okuduğum, izlediğim kadarıyla izlenen, okunan bir yayın Gazete Duvar. Epey zamandır da çıkıyor. Yani sağlam, iyi yazılar, yazarlar, pek çok şey var. Bana şeyi hatırlattı. Yani <clears throat> ben ona yetişemedim tabii ama hepimizin okuduğu şeyler, işte Pazar Postası'nın eki yani, hani ikinci yeninin ortaya çıktığı, Muzaffer İlhan Erdost'un yazdığı. Ama mesela ben şeylere yetiştim tabii, Tarık da bilir, Turgay da bilir.
Evet.
Belki sen de bilirsin, siz de Cumhuriyetçisiniz yani, eski Cumhuriyetçi orada çalışanlar olarak. Cumhuriyet'in cumartesi ekleri vardı mesela. 1970'lerde, 70'lerden sonra 4 sayfa çok güzel. Böyle Abidin Dino çizerdi, bilmem ne, Kemal Özer'in şiiri çıkar, Onat Kutlar yazar, Refik abinin, Refik Durbaş'ın bir şeyi çıkar. Cumartesi eki biriktirmiştim onları. Edebiyat eki. Bizde edebiyat eki bir gelenektir yani Vatan Gazetesi'nin filan. Bir bakıma şimdi bu gazete duvar üzerinden olunca da Enver bütün edebiyat eki gibi geldi bana. Şiir eki gazete duvarın. O yüzden de hoşuma gitti ayrıca. Evet, böyle bir anlayış olarak. Umarım tabii bu anlayış yaygınlaşır.
96 sayfa. <laughs> 196 sayfalık bir ek.
Ha?
<laughs>
Evet ama bir şey söyleyeceğim. Boynuz kulağa geçer. <laughs> Turgay. Pardon yani.
Evet.
Boynuz kulağa geçer diye bir şeyimiz var.
Gerçekten çok,
Evet, sağ olun.
Atasözümüz var.
çok harikulade bir eser yarattınız. Bir yol açtınız. Ben de hem okur olarak hem de meslektaşlardan biri olarak mutluyum.
İlk sayıda vardı Tarık bizimle de ilk sayıda.
Zaten bu eklerin iyi tarafı da şöyle. Okuyuncaya kadar 3 ay geçiyor ancak. <laughs> Sonraki hemen gelmiş oluyor.
Ama söylesek sanki daha doğru olacak.
Buyur.
Haydar Ergülen, ya biz duvarın eki değiliz aslında.
Değilsiniz, biliyorum.
Evet, bağımsız bir girişim olarak tarif ediyoruz kendimizi.
Tabii. Onun üzerinden yayınlanıyorsunuz. Hoşuma gitti.
Duvar,
Ben anladım.
Evet.
Evet, yani duvarla bizim tasarladığımız şey bir çakıştı. Ama iyi bir şey oldu, çakışma oldu, iyi bir buluşma oldu. Bizi çoğaltan, yaygınlaştıran bir imkan sağladı. Ama pazar postası benzetmesi güzel aslında.
Tabii bizim getirdiğimiz şiir okuru da onlara bir şey katıyor.
Emin misin? Evet.
Karşılıklı bir güzellik bu diye düşünüyorum ben.
Zaten duvarda Enver yazıyor. Şiir üzerine başka yazan var mı bilmiyorum duvarda. Senden başka.
Yok, hayır. Yok, hayır.
Evet.
Ama senden başka şiir yazan da yok zaten.
Bu arada yarım saati geçme tehlikesi var. O zaman şey var,
Pardon, evet. Peki toparlıyoruz. Çünkü hani şiir dergisi olunca tabii açıldık.
teknik sorunumuz var.
Şöyle şairler geveze oldu.
Yok yok, sadece teknik sorunumuz var.
İyi bir şey olmuş. Zaten şunu söylemek istiyorum. Yani Enver'cim, zaten safları sıklaştırma zamanı her zaman olduğu gibi. Bu edebiyatta olsun, siyasette olsun.
Evet.
Evet, yani o yüzden birbirimize hani kaç kişiyiz, ne kadarız, safları sıklaştırılır. Bu gazete duvar olur, maske olur, bir şey olur. Şiirde de öyle olsun. Elinize sağlık. Çok teşekkür ederiz. Hem kafanızda Enver'in bunu akıl etmesine, Turgay'ın üstlenmesine, Savaş'ın çizmesine, katılmaya, işte dayanışmaya, imeceye böyle çok güzel olmuş.
Yazarlarımıza ve sizlere. <laughs>
Nice uzun yayınlar dileriz.
Evet.
Bereketli olsun dileriz. Yeni kitaplarınızı bekleriz. Katıldığınız için çok teşekkür ederiz. PEN Türkiye'nin bugünkü söyleşisi Kod Adı Maske 2021 Şiir Dergisi, Turgay Kantürk, Enver Topaloğlu arkadaşlarımızla söyleştik. Teknik Masa'da Tarık Günersel ve ben Haydar Ergülen. PEN adına hepinize iyi günler dileriz. Hoşça kalın. Sağ olun, var olun.